Gol! Gol! Gol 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 gol! Gol!
Ne golü ne golü?
Gol!
Direğe çarptı, görmüyor musun? Eşşoğlu eşek!
Hadi be!
Top yok. <laughs> Penaltı atıyor ya. <laughs>
Demek hastanızı almak istiyorsunuz.
Evet efendim.
Aha, biz ona çok iyi bakacağız.
Büyük bir sorumluluk alıyorsunuz. Bunca yıllık hekimim, daha hastalığının ne olduğunu teşhis edemedim.
Tehlikeli midir? Saldırır mı?
Ee, mesela iyi iyi giderken birden sapıtırmıyorsam.
Her şey olabilir. Uysal davranacaksınız. Sonra yanında sakın ha maydanoz demeyeceksiniz. Birden tuhaflaşıyor. Bir dediğini iki etmeyeceksiniz.
Aa, maydanoz.
Demeyeceksiniz, demeyeceksiniz.
Ha, demeyeceğiz canım, demeyeceğiz.
Dört çağır.
Merhaba Zühtü.
Merhaba doktor abi.
Nasılsın oğlum?
Çok iyiyim, Allah bozmasın. Beş çağır.
Akrabaların geldiler.
Hani neredeler? Eyvah!
Buyurun efendim.
Aslan oğlum, seni götürmeye geldik, hasretine dayanamadık.
Bütün hışımla seni bekliyorlar uşağım.
Beklesinler. Ben burada çok rahatım. Aklı olan buraya gelir. Oh be, ne güzel yermiş. Oh, çok iyi. İyidir yani.
Gene gelirsin yavrucuğum. Sen şimdi uslu uslu akrabalarına git bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Yaşa!
Ben...
Çok yaşa!
Ya bir şey söyleyecektim, unuttum. Ben bir köfteciyim arkadaşlar. Sizler ise birer ineksiniz. Dersem ayıp etmiş olurum.
Ha.
Demek ki ben sizlere eşek dersem bu sefer siz darılırsınız.
Ha.
Onun için ben sizlere en iyisi eşol eşekler diyorum.
Ula senin!
Uy!
Emice dayanamıyorum artık, vuracağım bu hıyarı.
Etmeyesin, onu hoş tutmalıyız.
Çok yüz verdiniz bu herife.
Altın yumurtlayan bir tavuktur o, nedirse yapacaksınız. Hele katiyen yanında maydanoz filan demeyeceksiniz.
Dur bakayım. Buyurun aslanım, araba hazırdır.
Açım benim, hadi oğlum, araba emrindedir.
Zahmet etmeyin, ben biraz yürüyeceğim.
Olmaz öyle şey. Biz seni sırtımızda bile taşırız.
Niye?
Sendeki miras kağıdını almak istiyorum.
Gidelim arkadaşlar.
Buyur. Ha, gidelim ya.
Gidelim hadi.
Hatırınız kalmasın diye arabaya bineceğim.
Buyur buyur koçum, gelin peşimden.
Hadi biz de binelim.
Geldim, gidelim hadi.
Oh, niye indik ki?
Bir dakika.
Gene ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu aslanım?
Ben araba gürültüsünü sevmem, hoşlanmam. Lütfen iter misiniz? Eşol eşekler. Arabayı hiç sevmedim, biraz da yürüyüş yapalım. Ben böyle yürüyeceğim, sizler tek ayak. Yap bakayım. Böyle oğlum işte. Yap bakayım ha. Aferin, öğreneceksiniz. Aferin.
Ulan senin...
Bu nedir?
Ha bu tereotudur.
Daha çok semizotuna benziyor.
Amma da yaptınız be, bu bal gibi leylak.
Nedir lan bu? Ispanak. Hapu misurtis şuludur.
Çüş ula çüş be, ha bu gördüğünüz maydanozdur, maydanoz.
Maydanoz dedin ha?
Hı, demedim.
Dedin.
Demedim.
Peki kim dedi?
Ben demedim.
Ben de demedim. Ah canım, ben de sen dedin diye sabahtan beri dövüyorum. Gel bakayım. Peki kim dedi ya?
Ben demedim.
Eşol eşek, sen demedin mi? Sen demedin mi ulan he? Sıkıldım ya. Şöyle yüksek bir yere çıkmak istiyorum. Havadar olsun.
Ula ben senin...
Etme. Demek bizim kağıt yüksek bir yerdedir.
Çok önemli bir hatıram saklı burada.